Memur Sen Elazığ İl Temsilcisi İbrahim BAHŞİ, TÜİK'in açıkladığı Kasım ayı enflasyon verilerini değerlendirdi. İl Temsilcisi İbrahim BAHŞİ, enflasyon hedefinin maaşları baskılayarak tutturulamayacağını söyledi. Memur Sen Elazığ İl Temsilcisi İbrahim BAHŞİ, TÜİK'in açıkladığı Kasım ayı enflasyon verilerini değerlendirerek kamu görevlilerinin maaşlarının hedeflenen değil, gerçek enflasyona göre güncellenmesi gerektiğini söyledi. TÜİK'in verilerine göre Kasım ayında enflasyon %0,87, yıllık enflasyonsa %31,07 olarak gerçekleşirken 2025 yılının ikinci yarısı için 5 yıllık enflasyon %11,21 ve enflasyon farkı %5,91 oldu. BAHŞİ, kış aylarının getirdiği ek maliyetlerle enflasyon rakamlarıyla gerçek piyasa koşulları arasında farkın açıldığını, son 2 yıldır uygulanan sıkılaşma politikalarının kamu görevlilerinin yükünü artırdığını ifade etti. 2023 enflasyon raporunda 2025 yılı için %14 olarak öngörülen enflasyonun bu yıl %31-33 bandına çıkarılmasına dikkat çeken BAHŞİ, enflasyon hedeflerine uymuyorsa maaşlar neden hedeflere uyduruluyor sorusunu yöneltti. Kamu işvereninin tutumunun çalışanlar arasında ücret adaletsizliğini büyüttüğünü, hakem kurulu kararlarının ise mağduriyeti artırdığını belirten BAHŞİ, emekliliğe yansıyacak şekilde seyyanen zam yapılması çağrısında bulundu. Zamlı maaşlar ödenmeden piyasanın zam beklentisini etiketlere yansıttığını söyleyen BAHŞİ, alım gücünün düşmemesi için fırsatçılığa geçit verilmemesi gerektiğini vurguladı. Ekonominin son 21 çeyrektir büyüdüğünü hatırlatan BAHŞİ, bu büyümenin kamu görevlilerinin gelirlerinde de görülmesi gerektiğini ifade etti. Ayrıca 2026 yılı için belirlenen %25,49'luk yeniden değerleme oranına dikkat çekerek devletin alacaklarına bu oranda artış yaparken çalışanlarına daha düşük zam vermesinin adil olmayacağını söyledi.